Sıcağı sıcağına Emin Bey, iki günde bir yayın, yani işte pazartesi yayın yaptık. Sonra bakan açıklama yaptı. Dedi ki artık süreç meclise kaldı dedi. Bakan Bilgin'in açıklaması böyleydi. Sonrasında işte bugün Bakan Nebati'nin açıklaması vardı. Bakan Nebati'nin açıklamasında da işte şunu gördük. İşte dedi ki bu işverenlerle alakalı bir takım zamla şeyler verilecek, destekler verilecek. Desteğin ardından da işte bu kıdem tazminatı konusunda direkt olarak EYT'lilerin hesaplarına paylaşılacak dedi. Süreci nasıl gözlemliyorsunuz? Bakanın bu açıklamasını artık Çalışma Bakanlığı'nda işin bittiğini, meclis sürecinde neler olabileceğini, ne zaman gelebileceğini, maaş süreci nasıl olacağını, bunları nasıl yorumluyorsunuz? Bunu merak ediyorum.
Evet, öncelikle size ve izleyicilerimize iyi akşamlar dilemek istiyorum. Burada şu an meclise yasa teklifinin gelmesi bekleniyor. Ne zaman geleceği şu an için muallakta ama büyük ihtimalle bu ayın son haftasına kadar meclise gelip devamında da orada işte alt komisyon, üst komisyon, komisyonlarda belirlenecek. Oradan geçtikten sonrasında da genel kurula, genel kurul sonrasında Sayın Cumhurbaşkanı, devamında da resmi gazetede yayınlandığı zaman yürürlüğe girmiş olacak. Ha, bunun tam tarih verilmesi şu an için net değil. Çünkü yasa teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldiği takdirde bunu internet üzerinden de ulaşıp komisyonlardayken özellikle açıp bizim inceleme fırsatımız olabiliyor ki kamuoyuna direkt bu aydınlatmak amaçlı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde internet web sitesinden bunu izleyicilerimiz de indirebiliyor. Devamında komisyonlarda bazı maddeler girecek, bazı maddeler çıkacak. Orada siyasiler vasıtasıyla tartışılacak. Sonrasında ortak bir karar çıktığı zaman da genel kurula gitmiş olacak. Genel kurul sonrasında da süreç zaten belli. Tahsis talebimizi kanun yasalaştı, yani resmi gazetede yasalaştıktan sonra vermemiz lazım. Bunu internet ortamında veya posta yoluyla veya direkt kuruma giderek de verebiliyoruz. Ve verdikten sonraki süreçte sizin takip eden ay maaş, eğer bütün şartları tamamlanıyorsa takip eden aydan itibaren de maaşlar kendi TC numaramız üzerinden banka hesabına toplu halde yatırılır. Yani burada siz evrakınızı verdiniz, 3 ay sonra sonuçlandı. O 3 aylık takip eden aydan itibaren 3 ay geçtiyse o 3 aylık toplu maaşı direkt PTT kanalıyla size tebliğ ediyorlar. Ne kadar maaş alacağınızı elinize ihbarname de gelmeden tebliğ Tebliğ de gelmeden öncesinde girip emekli maaşı diye işte orada mercekle sorguladığınız zaman direkt oradan da görülebilecek.
Peki bu süreçle ilgili kısa değerlendirmenizi almak istedim. Şunu merak ediyorum. Promosyon konusu şu anda EYT beklenirken konuşulmaya başlandı. Bankalar kendi arasında işte promosyonlarla alakalı düzenleme yapılacağı, bu miktarın 10 bin liraya geçeceği, yani 15-20 <laughs> gibi rakamlar da söyleniliyor. 25'e kadar söylenen rakamlar da var. Yani tabii bunların ne kadar gerçeklik payı var yok bunu bilmiyoruz. Daha tabii EYT yasası resmi gazetede geçmiş durumda da değil. Şu an için bu emekli maaşıyla alakalı bağlanmasıyla ilgili promosyonlarla ilgili sizin bir duyumunuz var mıdır? Veya mevcut 2023'teki rakamlara göre bir rakam telaffuz edebiliyor musunuz?
Yani orada yine EYT'li gruptaki emekli olacak adayların maaşlarıyla doğru orantılı olacak bu. Ha, serbest piyasa ekonomisi doğrultusunda bankalarda kendi aralarında rekabet edip ki orada müşteri nezdinde buradaki emeklileri kendi bankalarına çekmek isteyeceklerdir. Dolayısıyla bu da rekabeti oluşturduğu için rakamları yukarı doğru müspet anlamda bir çıkışı olacaktır. Yine EYT'linin maaşı ne kadarsa onun üzerinden orantılı olarak gideceğini tahmin ediyorum. İşte şu an en düşük maaş taban aylık dediğimiz 5500 liraya yükseldi. En yüksek maaş da geçen sene 26.000 liraydı SSK'da. Bu %30 zamla birlikte yaklaşık 33.800 lira olmuş oldu. Burada alınan maaşla minimum 3500 lirayla 10.000 liraya kadar bu rakamların yükseleceğini ben tahmin ediyorum. Tabii yine bankalar bununla ilgili kendi içlerinde bir bütçe ayıracaklardır. Bu bütçeyi değerlendireceklerdir. Bu rakamların üzerine de çıkma ihtimali olabilir.
Peki kıdemle alakalı ekleyeceğiniz bir şey vardı, bir gelişme vardı. Onu da anlatmanızı rica edeceğim. Kıdem konusuyla ilgili. Onu da paylaşır mısınız biz izleyicilerimizle?
Evet, bugün CNN Türk'te Sayın Bakanımız, Maliye Bakanımız bir açıklama yaptı. Dün de Sayın Cumhurbaşkanı bir açıklama yapmıştı. Bu esnaf kredileriyle alakalı yaklaşık olarak işte 100 milyardı. Bunu 150 milyara çıkarıldığının duyurusunu yaptı. Bugün de aynı şekilde Maliye Bakanımız 250 milyar gibi bir rakam telaffuz etti ve bunu kredi garanti fonu üzerinden esnaflarımıza direkt parayı tahsis edileceğiyle alakalı müjdeli bir haber verdi. Yine aynı şekilde Kıdem tazminatıyla ilgili de işverenlerin Çalışma Bakanımız vasıtasıyla talepleri oluşmuştu. Bu talepleri müsbet anlamda geri dönüş oldu ve Kredi Garanti Fonu üzerinden bunun tahsis edileceğiyle ilgili müjdeli haber vermişti. Bugün de Maliye Bakanımız bunun tam anlamıyla olacağıyla ilgili bize haberi söyledi. Yani süreç nasıl olacak? Yine ben tahmini konuşuyorum burada, net bir şey olmamakla beraber ama olması gereken de bu yönde olacak. Şu şekilde siz işverenseniz kendi bütçeniz doğrultusunda çalıştırdığınız EYT'li varsa, bu da emekli olacaksa, dolayısıyla yasalarımızda emekli olacak kişinin tek taraflı olaraktan kıdem tazminatını hak etmiş olması gerekli. Bu yüzden kıdem tazminatını ödeyemiyorsa Kredi Garanti Fonu üzerinden gidip bankaya başvurması lazım. Bunu devlet ve özel bankaları KGF ile ilgili düşük faizli işte 3 ay geri ödemesiz 36 ay vadeli kredilerden söz ediliyor şu anda. Ve bu çok düşük faizli, işte 0,69'lar belki 1'in altında olacaktır bu faiz oranları. Buradan EYT'li emekli olduğuna dair yazıyı veya kıdem tazminatı hak ettiğine dair SGK'dan yazıyı gidip alıp işverenine verecek. İşvereni götürüp bunu KGF bünyesinde bankaya sunacak. Tabii yine işverenin, yani her önüne gelene de bu kredinin verileceğini ben yine tahmin etmiyorum. Çünkü banka bünyesindeki istihbarat servisi oradaki işverenin yine kredi puanına bakacaktır. Devamında dönen çeki, yazılan çeki, senedi, buna benzer protesto veya işte icralık bir durumu var mı yok mu gibi şeylere belli bir istihbarata tabi tutacak. Bir sorun da yoksa buradaki paranın %75'ini, yani misal veriyorum, yaklaşık olarak 100 bin lira EYT'li 10 yıldan beri çalışıyorsa 10 bin lira brüt rakam üzerinden 100 bin lira hak ediyorsa bunun %75'i telaffuz ediliyor. 75 bin lirasını direkt işçinin hesabına yatırılacak. 25 bin liralık kısmını da yine işveren kendisi sübvanse etmesi lazım. Yani tedarik edip de ödemesi gerekli. Bu şekilde bir yol izleyecek. Taksit taksit bunu işveren bankaya ödeyecek ama oradaki işçi de kıdem tazminatını alıp kendi içerisinde değerlendirmiş olacak.